Hoş geldiniz arkadaşlar yayınıma. İyi akşamlar. Yeni yılın ilk günündeyiz. iki bin yirmi dört yılının ilk günü. Bugün pazartesi. Bugün size bir, bir eserin solfej dersini vereceğim. Arıkan Arık'ın olan eseri Yar diyerek. Evet, bu eseri solfej yapan yok yani YouTube'da galiba ilk olabilir. Tam detaylı bilmiyorum ama yani paylaşanı, solfej yapanı. Şimdi videomuza geçelim. Bakalım Arıkan Arık nasıl çalmış bu eseri. Evet. Ben bir önce çalayım, sonra bakalım nasıl oluyormuş. Evet arkadaşlar, soldan başlıyoruz. Bu arada re karar çalıyoruz. Alt telimiz la sesine, yani kara düzene çekili. Soldan başlıyor eser arkadaşlar. Sol, sol, sol. Üç tane sol vuruyoruz. İlk sol yavaş, iki, iki tane sol hızlı. Sol, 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 sol dedikten sonra sila, sila, sila oluyor. Siler bemol. Bakın si bemol, la. Sol, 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 si, la, si, si, la, la, si, do, si, si, la, la, sol, sol, fa. Evet, baştan alalım. Üç tane sol vurduk. İlk sol normal. La, si, do tek. Si, si, la, la, sol, sol, fa, fa.
Sol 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 si la si la si do si si la la sol sol fa. Sonra yine üç tane aslında aynı şekilde devam ediyor. Bu sefer fa'dan devam ediyor. Fa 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 la sol la fa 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 la sol la sol la. Bak fa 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 la sol la la sol sol la si la la sol sol fa fa mi mi. Evet. Fa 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 la sol la la sol sol la si la la sol sol fa fa mi mi. Üç tane mi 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 mi. Bu sefer sol fa sol sol fa fa sol la sol sol fa fa mi mi re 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 fa mi fa fa mi. Bu sefer mi sol fa mi mi re mi re. Mi sol fa mi mi re mi re. Evet, baştan alalım mı? Sol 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 si la si si la la si do si si la la sol sol fa. Evet, neydi? Sol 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 si la si si la la si do si la si si la la sol sol. Burada la sol fa fa da dönebiliriz. Yani fa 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 la sol la la sol la la sol sol la sol la devam et. Si la la sol sol fa fa mi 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 sol fa sol sol fa fa sol la sol sol fa fa mi mi re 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 fa mi fa fa mi mi sol fa mi mi re re. Tabi burada çarpmalar, süslemeler yapılması lazım eserin daha lezzetli olması için. Eseri bir daha çalayım ama yavaş bir şekilde isterseniz. Bakarak da görebilirsiniz şuradan şöyle. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Evet, orta telden bir dem aldık.
Şimdi normal. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hepsi buydu. Hepinize teşekkürler.